Yazalım, çizelim, çözelim kanalından hepinize merhaba sevgili çocuklar. Matematik sorularımızı cevaplandırmaya devam ediyoruz. Bu dersimizde geometride temel kavramlar sorularını cevaplandıracağız. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki şekilde çilek modeli hangi nokta ile belirtilmiştir diyor. Bir dikdörtgen etrafına meyve ve sebzeler yerleştirilmiş ve her meyve sebze için bir nokta belirlenmiş. Salatalık için K noktası, domates için S noktası, kiraz için R noktası, patlıcan için P, biber için N, çilek için M noktası belirlenmiş. Soru bizden çilek modeli için hangi noktanın belirlendiğini soruyor. Çilek için M noktası belirlenmiştir. Cevabımız B. Aşağıdaki trafik levhalarının hangisinde sadece eğik ve dikey doğrular çizilmiştir diye sorulmuş. A seçeneğine bakıyoruz çocuklar, doğrularımıza. Eğik doğru olduğunu görüyoruz ve dik doğrular çizildiğini de görüyoruz. A seçeneğinde hem eğik hem dikey doğrular çizilmiştir. B seçeneğine baktığımızda sadece dik doğrular çizildiğini görüyoruz sevgili çocuklar. C seçeneğinde levhanın üzerine herhangi bir doğru çizilmemiş. O zaman cevabımız A oluyor. Yukarıdaki şekilde kaç tane doğru parçası vardır diye sorulmuş. Çocuklar doğru parçalarını hatırlayalım. İki ucu da sınırlı olan çizgiler de doğru parçaları. Bir noktadan diğer noktaya kadar çizilmiş olan çizgilerin her birisi bir doğru parçasıdır. O halde doğru parçalarımızı saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cevabımız 7 mi? Hayır çocuklar, cevabımız 7 değil. Neden diyecek olursanız iki tane doğru parçasını birleştirdiğimizde bu iki doğru parçasından daha uzun bir doğru parçası daha elde ediyoruz. Bakın iki tane kırmızı doğru parçasını birleştirdim. Bunlardan her ikisinden de daha uzun bir yeşil doğru parçası elde ettim. Aşağıda da bunun aynısını yapıyorum. İki tane kırmızı doğru parçasını birleştiriyorum. Bir tane uzun doğru parçası elde ediyorum. Önce 7 tane olduğunu saymıştık. İki tane de yeşil uzun doğru parçası elde ettik. Dolayısıyla yukarıdaki şekilde 9 tane doğru parçası vardır sevgili çocuklar. Verilen yoldaki beyaz şeritlerden her biri aşağıdakilerden hangisinin bir modelidir demiş. Doğru, doğru parçası ve ışını hatırlayalım. Işın belli bir noktadan başlayarak sonsuza kadar uzayan çizgiye verilen isimdi. Doğru, her iki uca doğru sonsuza kadar uzayan çizgiye verilen isimdi. Doğru parçası ise sevgili çocuklar başlangıç ve bitiş noktaları belli, düz çizgilere verilen isim.
Ben buna çizgi diyorum, aslında noktalar kümesi de diyebiliriz. Evet, verilen yoldaki beyaz şeritlerden her biri hangisinin modeli olabilir? Tabii ki doğru parçasının modeli, çünkü başlangıç ve bitiş noktaları belli. Sonsuza kadar uzayıp gitmiyor. O yüzden yukarıdaki yol çizgileri bir doğru parçası modelidir. Cevabımız B seçeneği sevgili çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi bir ışın modelidir diye sorulmuş. A seçeneğine baktığımızda çocuklar, başlangıç noktası belli. Sonsuza kadar çekip götürebiliriz bu ipi. Uzayıp gidebilir. Fakat alt tarafta verilen telin başlangıç noktası ve bitiş noktası belli. Yine C seçeneğinde verilen silindirin de başlama noktası ve bitiş noktası belli olduğu için A seçeneğinde verilen ip makarasının bir ışın modeli olduğunu söyleyebiliriz sevgili çocuklar. Cevabımız A. Şekildeki izometrik kağıt üzerinde bazı noktalar adlandırılmıştır. Aşağıdaki hangi iki noktadan geçen doğru çizilirse eğik doğru modeli oluşur diye sorulmuş. A seçeneğinde A noktasından K noktasına demiş. A noktasından K noktasına doğru bir doğru parçası çiziyorum. Elde ettiğim doğru parçası bir dik doğru parçası sevgili çocuklar. O zaman A seçeneğini eliyorum. A'dan S'ye bir doğru parçası çiziyorum. A'dan S'ye doğru çizdiğim doğru parçasının da bir yatay doğru parçası olduğunu görüyorum. A'dan N'ye bir doğru parçası çiziyorum. A'dan N'ye doğru çizdiğim doğru parçasının eğik bir doğru modeli olduğunu söyleyebilirim. Cevabım C seçeneği. Şekildeki ağacın bulunduğu nokta hangi harfle isimlendirilmiştir? Yine bir dikdörtgen etrafına canlı cansız varlıklar sıralanmış sevgili çocuklar ve bu varlıklar nokta ile adlandırılmış. Ağaç N ile, köpek M ile, boru L ile ve otomobil K ile adlandırılmış. Ağacın hangi nokta ile isimlendirildiğini soruyor. Ağaç N noktası ile isimlendirilmiş. Cevabımız C. Yukarıdaki süt kutusunun köşeleri aşağıdakilerden hangisine örnektir? Süt kutusunun köşeleri sorulmuş çocuklar. Köşeler iki tane kenarın uç uca birleştiği noktalardır. İki tane kenarın uç uca birleştiği noktalara köşe adını veriyoruz. O halde bu köşeler noktaya örnektir. Cevabımız C.
Kareli kağıtta A, K, L ve M noktaları verilmiştir. Buna göre aşağıdaki noktalardan hangisi A noktası ile birleştirilirse eğik doğru parçası elde edilir demiş. A noktasından M noktasına doğru çizelim. Bir yatay doğru parçası elde ettik sevgili çocuklar. A noktasından K noktasına doğru çizdiğimiz zaman yine bir yatay doğru parçası elde ettik. A noktasından L noktasına doğru çizdiğimiz zaman elde ettiğimiz doğru parçasının eğik olduğunu söyleyebiliriz. O halde cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu dersimizin sonuna geldik sevgili çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.